Günaydın herkese. Bir pazar sabahından merhaba. Saatlerimiz on bir buçuk. Ben dansa gidiyorum. Bu hafta bir sınav vlogu çekeceğiz ve sınav yarın. Darararam. <laughs> Dansa gideceğim. Sonra bütün gün evde çalışacağım. Ee, öyle. Yarın da sınav var. Evet. Bu sürece size tanık olun istedim. Çünkü çok zor. Sınav dönemleri çok zor geçiyor. Bu arada çok yakın zamanda diş hekimliğinde ilk altı ayım adlı bir video çekeceğim. Bütün merak ettiğiniz sorularla ilgili. Ee, sormak istediğiniz şeyler varsa aşağıya yazabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok öpüyorum hepinizi. Danstan çıkışta görüşmek üzere. Umarım sınavım iyi geçer.
Yarın.
Payımı ben kapatıyorum.
Yarın.
<laughs> Hadi eve gidelim. Eve hoş geldik. It's show time. Bu arada duvarıma yeni plakalar ekledim. Bye. Selam gençler. Bilgilendirme molası veriyorum. <sighs> Klasik tablomuz. Şimdi dört dersim var bu kurulda. His-, embriyoloji, anatomi, fizyoloji ve medikal genetik. Ee, anatomi bir de şey, e, pratik sınavı vardı. O yüzden anatomiyi bitirdim ve tekrarımı yapmıştım. Embriyolojiyi cumartesi günü bitirmiştim. Ee, şimdi fizyoloji ve genetik çalışıyorum. Durumumuzu göstereyim. Bu anatomi ve embriyoloji. Bir de bu var. Bu da, e, yukarıdaki fizyoloji, aşağıdaki medikal genetik. Şu an bu durumdayım. Medikal genetik hızlı gidecek gibi düşünüyorum. Ama fizyoloji sıkıntı. Buradayım işte şimdi periferal, periferal nerve yapıyorum şurada. Sonra, e, genetiği bitirip banyo yapacağım. Sonra fizyolojiyi bitireceğim. Ve tekrar. Böyle saat iki saat falan geçti herhalde yani. Full çalışıyorum. Arasız. <laughs> Selam. Şu an saat bir. Ve ben herhalde sekiz saattir falan vlog çekmiyorum. Çünkü Çalıştım ve çalıştım. Listemin son halini göstereyim size. Az kaldı. Az kaldı. Ee, bunları bitireceğim, bu konuları. Dört konum kaldı. Yani bununla beraber dört. Sonra tekrara başlayacağım. Birazdan bir kahve daha içerim. Masamda şu an kahve var, çay var. Bir kahve daha var. Öyle, hadi görüşürüz. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Günaydın. Saat sekiz. Ben dörtte yattım ve altıda kalkıp tekrar falan çalıştım. Tekrar yattım. Okula gidiyorum. Çok çok moralim bozuk. Hadi bakalım.
Sınav konuşmayalım.
O kadar saçmaydı ki aynen bence de.
Hayır, siz sınav konuşmaktan aşağı inemediniz ya. Ben üç defa merdivenden indim çıktım. Ay.
Bunu koyma lütfen.
Hayır. Abi dün akşam saat üçte yediğim yemeklere yazıklar olsun. Bilseydim böyle geçeceğini.
Aynen.
Keşke dün on ikide
Kaç Ben üçe kadar
Dün
yatsaydım. ikiye kadar.
kütüphanede götümü terlettim yani. Gerçekten kafayı yiyordum.
Dün dörtte yattım, altıda kalktım.
Ben altıda kalkacaktım. Embriyoloji çalışacaktım.
Ben de güya altta kalkacaktım.
Yedi buçukta kalktım, sekizde çıktım.
Saat on iki. Kızlarla bir şeyler yedik, içtik ee, ve kızları yurda bıraktım. Şimdi tekrar eve geçiyorum. Ee, evet. Değişik bir sınavdı. Çok zordu. Çok zordu. Neden yani? Çok zordu. Of, gerçekten ne yaptım hiçbir fikrim yok. Moralim o yüzden çok bozuk. Ah. Neyse. Neyse, şimdi eve gideceğim, banyo yapacağım ve yatacağım. Sonra akşam sekizde e, yurda gideceğim, kızlarla diş yapacağız. Siz çalışın ya. Vallahi çalışın ve lisedekilere söylüyorum. Üniversite daha zor.
Çok kötü baktım.
Bulur. Ondan sonra Fenerbahçe takımına kadar yükselir. Cemler, Selçuklar falan var. Fenerbahçe'nin efsane topçuları. O-
What I'm going through, I just can't smile without you. I'm finding it hard to do anything. You see, I feel sad.
Okula gidiyoruz.
Sen şey yapıyorsun Övgü herhalde, aynı şeyleri kullanıyorsun.
Nereye?
Yani bir süt kutusunu birkaç kez alçıyla mı koyuyorsun?
Ha, yok.
O zaman yırtayım ben bunu.
Yok. Yırt yırt.
Bir süt kutusu.
Günaydın. Ee, saat on iki ve ben yeni kalktım. Çok mutluyum çünkü bu saate kadar uyudum. Haftalar sonra. Şimdi kalkıp hazırlanmam lazım. Çünkü saat ikide dersim var. Ona gideceğim. Sonra da iki saat tarihim var. <laughs> Şimdi çıkmaya hazırız. Kahvaltı yapacağım ilk başta. Şimdi size şey göstereyim. Bu benim kendi özel taktiğim. Bütün yaptığınız makyajı nasıl saklarsınız? Evet, boşalttıktan sonra gidelim. Geç kaldım.
Evet, nerede yemek yiyeceğiz?
Bu beşinciniz.
Elit bir çikolata tadımdan önce çiğ köfte.
Evet. O role uygun görmesine de bağlı ama Tanzer Hoca, tiyatro hoca
Ön kamerada yakınlaşmayın.
Evet.
Evet.
Turuncu saçlı değil mi?
Hafif bir ekşilik. Evet, çilek. Ben portakalı çok sevmem. Bir tane yemelik güzel.
Çikolata tadımından çıktık.
Evet. Ve hepimizin karnı ağrıyor şu an.
Yürüyoruz. Ah, çok. <laughs> Arabaya yürüyoruz. Geldik mi Sinice?
Hayır canım.
Canım.
Eve geçiyoruz o beşler
Ha, evet.
Okula gidiyoruz çünkü neden olmasın. <laughs> Ben de okulu görmeden uyuyamıyorum. <laughs>
Evet, sekiz gibi okula gitmeden günü bitiremiyorum. <laughs> Öyle bir alışkanlığım var.
Her gece on ikiden önce çıkmazsam kütüphane alışkanlığı bunlar.
Evet.
Eve geldim. Selam. Ben eve geldim. Şimdi üstümü falan değiştireceğim ve Dubai vlogunu editleyeceğim. Çok üşeniyorum ya.
Editten sonra görüşürüz. Şu anda saat on falan olmalı. Edit bayağı uzun sürüyor. Saatler sekiz buçuğa kuruldu. Yarın onda dersim var. Saat üç falan. Günaydın. Okula gidiyoruz tekrar. Saat on. Bugünkü kombinimi göstereyim.
Bizi mi çekiyorsun? Şimdi e, şeydeyiz, bir yerde oturuyoruz dışarıda falan. Kızlar da orada duruyorlar, dedikodu falan yapıyorlar ama ben, benim haberim yok hiçbir şey.
Anı ölümsüzleştirelim.
Ama keşke açabilsem. Evet, fotoğraf mı çekiyorsun? <laughs> Açamıyorum. İki saat.
Sar bakalım seni gidi.
Hadi bakalım.
Pokerbaz.
Kız bir tarotumuza da bak.
Ay ay ay, hakkını verelim mi aşkın? Namusunu kurtaralım mı? Yediden yetmişe nam salım, dillere slogan olalım. Namusunu kurtaralım mı? Yediden yetmişe slogan olalım mı? Ay ay ay. O gün açan çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan. Hatayı ben en başında yaptım. Ailemi senle paylaşarak.
Şimdi manuel kullanırken kaydı kayıyor, kafa gidiyor.
Senin araban manuel mi şu an? Şu an manuel mi otomatik mi?
Otomatik.
Değil mi? Otomatiğin güzel yanı şu.
Kaymıyor.
Bak direkt trafik ya, Ankara trafiği. Cevap veriyorum. Ah. Bu benim değil mi?
Ben bu oyunu sevmedim. Hep ben kaybediyorum. Video çekeceğim, ekrana bakma. <laughs>
Şimdi gidip izleyeceğim.
Çocuk da benimle geldi.
Home bitch.
Mutlu musun?
Ha?
Eve gittiğimiz için.
Evet, ders çalışacağım çünkü. Çok işim var.
Tam bir...
Arabada unuttum.
Ne yapacaksın cüzdanı? Bizim evde kart geçiyor.
Kanka orta.
<laughs> Evet Allah'ım ya, cüzdanı unuttum diyor.
Yok bir şey olursa yani
Bir şey olursa ben karşılarım hepsini.
karşılamasan daha iyi.
K Y K'mla ama.
Bay bay. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın. Ay. Hava ne kadar güneşli gözüküyor ama Ankara ayazı ruhumu keser. Çok soğuk. Ayaz yani. Bir şey olamaz. Hadi gidelim. Hı. Elimi sıkıştırıyordum.
Fokur fokur değil yani.
Araba alışverişleri yapıldı.
Mesela Yakıyor.
Kızları bekliyoruz. Bu kız ehliyet dersine... Bu kız değil. Şu kız. Selam. Yurda geldik ve aktivite odasındayız şu anda. Şey yapacağız. Ee, diş yapacağız. Ben iki tane al çıkarmıştım. Bunu çok beğendim. Değişik bir şey.
Çok tuhaf ama. Bunlar time lapse olacak değil mi?
<laughs> Geçmiş olsun koçum.
Anladın mı? Çiçek gibi değil. Hani daha böyle açık.
Yani ama gerçekten tam bir tak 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 yani.
Afiyet olsun. Ne yapıyorsun acaba? Bay bay. Hadi bakalım. Eve gidelim.
Missing someone. With all your missing someone. With, with,
Ben eve geldim. Dişim yeni bitti. Şimdi yatacağım. Saat iki. İyi geceler. Sabah dokuzda ders. Günaydın herkese. Saat sekiz buçuk. dokuz dersim var. dokuz labım var bugün sadece. Ve derse gidiyoruz. Ve uyuyakalmışım. Ve kahvaltı yapmadım.
Övgü poz ver.
Günaydın tekrar. Daha kendimde bir saatlerdeyiz. Arabaya bindik. Eve gidiyoruz. Ee, şey. Ay çok sıcak oldu. Ee, Berk Bey beni alacak. Sonra da e, Berk'lere gideceğiz ders çalışmaya. Akşam da Utku'nun doğum günü var ve bu ışık çok güzelmiş. Onlarla yemeğe gideceğiz. Öyle. Bir sonraki videoyu Berk'le açacağım. Bay bay. Hadi eve gidelim. <laughs> Kartını mı kaybettin sen?
Oğlum benim saçım ne kadar kötü. Evet ya, kartımı kaybetmişim. Yenisini çıkarttırmam lazım. Sınavlara çünkü kartla.
Bir bakayım. Ben bulamadıysam kesin kaybetmişsindir.
Bariz. İşte onu diyorum. Kaybettim.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire set my heart afire.
Giderse zaten faul olacak.
Ya ben orada diksin diye kaleye basıyorum.
Aa, Van Dijk vuramadı.
Kayıyor Allah Allah.
Oo, vuramadı ha. Aa, sen buradan biraz zor gidersin.
Hmm.
Instagram'da maç satan adamlar var ya.
Ya o saçma mesela.
Kanka niye satmaya ihtiyaçları var?
Kanka çünkü tutmuyor. O yüzden satıyorlar zaten.
Aranıyorum.
Sadece buna inanıyorlar.
Aa. Alo. Çorbacı da evde var.
Evde işkembe var.
Hayır,
Utku'yu da al, Utku'yu. Doğum günü çocuğu.
Evime geldim yine. Ee, bir şey diyecektim, unuttum. Ha, yarın sabah kahve yüzmeye götürüyoruz. <laughs> Saat dörtte. Artık iyi geceler. Artık uyuyalım. Sabah dörtte kalkacağız. Selam, bugün cumartesi. Ee, dansım iptal oldu. Bütün gün edit yapıyorum. O yüzden bugünü geçiyoruz. Pazar günü de görüşürüz. Aman tanrım, bu nasıl bir hava. Günaydın hepimize. Saat on ikiye buçuk vardı. <laughs> Saat on bir buçuk dansa gidiyorum. Dans çantam, okul çantam hepsi burada. Çünkü çıkışta Berk'le ders çalışacağız. Bugünün planı böyle. Ay. Şimdi dansa gidiyoruz işte. Saat on bir buçuk. Hadi bakalım. Ya ne güzel yaz gelmişti. Yine yağmur falan yağıyor. Ben bu işi anlamadım ya. Üzücü bir gelişme bu. Oh. Kemerle kendimi tokatladım. Selam tekrar. Ben ders, danstan çıktım. Şimdi Gölbaşı'na gidiyoruz. Berk'in yanına. Orada ders çalışacağım ve video editleyeceğim. Hatta hangi videoları editliyorum şu an biliyor musunuz? Dubai vloglarını. Bu hafta çok çılgın bir hafta olacak. Çünkü her gün vlog koyacağım. Her gün bir e, Dubai vlog koyacağım. İzlemediyseniz yedi günlük, o beş günlük ya da şu an tam sayısını bilmiyorum. Vlogumu hemen gidip izleyin. Çok güzel, çok eğlendim. Hem çekerken hem editlerken sizin de izlerken çok eğleneceğinize eminim. Hemen uçup onu izleyin. Ben de bu arada yolcu yolunda gerek. Belki yanına
Please don't be so hard, so hard on my heart. I wanna try, I won't always get it right, but I need you to know to go easy on me. I got up, I'm my daddy's little girl. Hear my mother in my words.
<laughs> Hoş geldiniz pazar gecesine. Ee, evet. Gün bu kadar hızlı geçti ve bitti. Maalesef. Ee, çünkü bütün gün edit yaptım. Dubai videosunu kaçırmayın. Üzülürüm. Evde oturur ağlarım gerçekten. O kadar uğraştım ki. Şimdi eve gidiyoruz. Hepinizi çok öpüyorum. Vlogu kapatıyoruz. Ve görüşürüz efendim.
Missing someone.